Beşiktaş'taki tüm oyuncuları serbest bıraktım. Bakalım üç yıl, bakalım iki yıl sonra nereye gidecekler? Ersin, Ersin Destanoğlu Sko'ya gitmiş. yedi milyon değeri var. Rafa Silva Tottenham'a gitmiş. otuz milyon euroya. Ciro Immobile Paris. İyi. Amir Hadziahmetovic Al Hilal'a gitmiş. Arap Ligi'nde. Ernest Muçi Fener'e gitmiş. Bu ihanet. Gabriel Paulista Villarreal. Tayyip Talha Sanuç da Kara gitmiş. Mert Günok Galatasaray. Emirhan Topçu Ataksa takımına gitmiş. Bilmediğimiz takım. Jonas Svensson. El Musrati Milan'a gitmiş. Kartal Kayra Yılmaz ile galiba bilmediğimiz takım. Demir Ege Yılmaz Red Bull'a Resam Lepus'a gitmiş. Uduokhai eski takımına eski takımına dönmüş. Augsburg. Amir Hadziahmetovic Twente. Güzel bence. Alexander Chamberlain Stuttgart'a gitmiş. Salih Uçan ise Palmeiras'a gitmiş. Gedson Fernandes Galatasaray. Ne oluyor? İhanete uğruyoruz. Can Keleş ise Sporto'ya gitmiş. Bu tür videolar istiyorsanız kal bu tür videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.